Evet sevgili seyirciler, dünyada siyasi depremler yaşanıyor. Avusturya'da koalisyon çıkmazı sonrası Başbakan Karl Nehammer istifa kararı aldı. Fransa'da bir yılda dördüncü başbakan olan François Bayrou yeni hükümetiyle ilk toplantısını yaparken ülkede istikrar arayışı sürüyor. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier siyasi krize çözüm için Federal Meclisi feshederek erken seçim çağrısı yaptı. İşte haberini verdik. Kanada Başbakanı Trudeau ise Liberal Parti liderliğinden ayrılacağını açıkladı. Tüm dünyada aslında Avrupa'da, Kanada'da siyasi krizler arda arda geliyor. Şimdi Berlin'e gideceğiz. Bu siyasi krizlerin yansımaları tabii yeni seçimler demek. Yeni seçimlerde sağ partilerin yükselişe geçtiğini biliyoruz özellikle Almanya'da ama dikkat çekici bir istatistik var. Almanya'da özellikle son yıllarda zirve yaptığı aşırı sağ kaynaklı suçlar. Buna ilişkin bilgileri alalım mı senden Ramazan Aktaş?
Coşkun Özen, ekonomik krizden sonra siyasi anlamda istikrarda ciddi sıkıntılar yaşar oldu Almanca konuşan ülkeler, başta Almanya ve Avusturya. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Almanya'da geçtiğimiz gün içerisinde İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanan rakamlara göre aşırı sağ eğilimli suçlarda zirve yaşandı, rekora ulaşıldı denildi. Hemen rakamlardan bahsetmek istiyorum. 2024 yılında 33.963 adet aşırı sağ kaynaklı suç işlendiği belirtildi. Bu da 2023 ile kıyaslandığında ise %17,43'lük bir artışa tekabül ediyor. Tabii spesifik olarak baktığımızda ise ilk sırada propaganda suçları 21.311 suçtan bahsediliyor burada. İkinci sırada halkı kin ve düşmanlığa tahrik eden suçlar. Üçüncü sırada mala zarar verme ve dördüncü sırada ise şiddete eğilimli olaylar deniliyor. Bu rakam da 1136 olarak belirlendi. Tabii konuyla ilgili aşırı sağ uzmanlar da görüşlerini bildirdi. Özellikle neonazi zihniyetindeki akımlara karşı mücadele edilmezse önümüzdeki yıllarda daha vahim bir sonuçla karşı karşıya kalacak denildi Almanya. Malumunuz 23 Şubat'ta federal seçimler olacak. Aşırı sağ parti de burada ciddi bir oy kazanımının elde ettiğini görüyoruz. %20 bandına aştığını görüyoruz. Her ne kadar anketlerde Hristiyan Demokratlar aşırı sağıyla koalisyon kurmayız dese de bunun çok güzel bir örneği Avusturya'da yaşanıyor. Bu vesileyle de hemen bir Avusturya'ya bakalım istiyorum. Hatırlayalım, 29 Eylül'de Hristiyan Demokratlar Başbakanlığı yürütüyordu. Seçimlerde birinci çıkmaları halinde aşırı sağ partiyle koalisyon görüşmeleri yapmayacağını belirtmişti Karl Nehammer. Seçim sonuçlarını hatırlayalım. Aşırı sağ parti FPÖ birinci çıkmıştı. %28,8 oy oranıyla Nehammer'in Başbakanın partisi Hristiyan Parti, Halk Partisi %26,3 oyla ikinci olmuştu. Sosyal Demokratlar %21,1 ile üçüncü, dördüncü sırada ise Neos Partisi %9, Bir oy almıştı. Cumhurbaşkanı Van der Bellen hükümeti kurma görevini birinci parti olan aşırı sağ partiye değil ikinci partiye verdi. Yani mevcut başbakanın partisi Avusturya Halk Partisi'ne verdi. O da koalisyon görüşmelerinde Sosyal Demokratlar ve Neos'la masaya oturdu. İlk etapta Neos masadan ayrıldı. Sonrasında Sosyal Demokratlarla yapılan görüşmelerde anlaşamadık açıklaması yapıldı ve akabinde başbakan görevinden istifa etti. Sözümü tutuyorum dedi. Seçime girmeden önce aşırı sağıyla bir koalisyon görüşmesi yapmayacağım açıklamasını yapmıştı. Onun yerine ise partiden Christian Stocker parti başkanı oldu. Sosyal Demokrat Partisi'nin yapmış olduğu açıklamada ise aşırı sağ bir başbakan istemiyoruz, böyle bir tehlikeyle karşı karşıyayız açıklaması geldi. Kickl yani FPÖ partisinin parti başkanı ve müstakbel başbakan diyelim, Avusturya'nın aşırı sağ parti başbakanı ise bu siyasi krizin baş sorumlusu Cumhurbaşkanı Van der Bellen dedi. Son gelişmelere de bakılacak olursa bugünden itibaren aşırı sağ parti Kickl, Başkanı Kickl, FPÖ'nün parti başkanı Halk Partisi ile koalisyon görüşmelerine başlayacak ve ülke genelinde buna karşı da protestolar başlayacak. Hatırlayalım, geçtiğimiz aylarda Almanca konuşan ülkelerde ekonomik krizi içeren grevler, birçok finansal anlamda sekteye uğrayan sektördeki çalışanlar protestolar gerçekleştirmişti. Bir de buna aşırı sağa karşı protestolar gerçekleştirilecek. Avusturya tarihinde ilk defa bir aşırı sağ parti başbakan çıkartacak. Buna karşı protestolar yapılıyor. Tabii bir de özel bir yorum yapacak olursak son olarak Coşkun Özen, sonuçta aşırı sağ Almanca konuşan ülkelerin genlerinde var. Bunu inanmak zorundayız. Ve bu insanlar, bu partiler gökten zembille de inmedi. Sandıktan birinci olarak çıktı. Burada partileri suçlamaktan ziyade toplum kendi içerisinde çeki düzen vermesi gerekiyor şeklinde açıklama yapan uzmanlara da hak vermemek elde değil.
Evet, temel belirleyici ekonomide yaşanan sıkıntılar olsa gerek. Bunun da altını çizelim. Ramazan Aktaş Berlin'den değerlendirdi. Başta Almanya olmak üzere aşırı sağ siyasette yükseliyor. Aşırı sağ kaynaklı suçlar da. Sevgili seyirciler, aldık bilgileri. Teşekkür ediyoruz.